Kıymetini bildiğiniz için, geç anladığınız için.
Bize mi soruyorsun abi? Chat'e soruyorsun değil mi?
Size de soruyorum, chat'e de soruyorum. Kız arkadaşım hiç olmadı ki. <laughs> Ya genelde soru. Biten bitmiştir aga. Benim oldu bir tane. Eski kız arkadaşımla senelerce konuşmayıp sonra tekrar değişik bir tecrübeydi. Daha büyümüşsün, daha olgunlaşmışsın, daha anlayışlı olmuşsun. Biri yarramla ilgili bir şey söyledi abi. Ne dedi o? Ha yok, kendine demiş. Eski sevgiliden yeni ilişki çıkar mı sizin için? Eski sevgiliden sevgili olur mu? İşte buna direkt hayır demeniz çok manasız geliyor bana. Çünkü yaşanmışlıklarla ilgili bu yani. Seni aldatmıştır, evet olmaz. Ama kalpler kırılmıştır, yanlış anlaşılmıştır, işte küçük hatalar yapılmıştır. Neden olmasın? Herkes şimdi olabilir demeye <laughs> başladı lan var ya. Tamam, sizi aldatan birini affeder misiniz? Hep standart 6 ayda bir sorduğum soruyu tekrarlayayım. Sizi net aldatmış bir insanı affeder misiniz?
Sikseler affetmem.
Dur oğlum, etkileme chat. İyi. En azından %97 doğru kararda. Aldatan insan affedilmez. Bir daha aldatır çünkü.
Aga be.
Affedenin kendisine saygısı yoktur. Doğru. Şimdi affedenler triggerlanıyor değil mi? Siktirin gidin lan. Mutluyum. Gerçi bilemezsin be abi. Ya neyi bilemiyorsun oğlum? Aldatmak çok haince bir şey ya. Bunu yapabilecek seviyeye gelmiş bir insanın affedilmesi harbiden insanın kendisine yaptığı en büyük saygısızlık ya. Vay, biri ne demiş? Senin için bir başkasını bırakan yarın başkası için seni bırakır aga. Ya o yüzden ex'le aldatanın olması, o dengeyi o yüzden söylüyorum. Yani farklı şeyler. Benim o iletişim kurduğum insan beni aldatmamıştı yani. Hani herhangi bir normal anlaşamadık. Bir takım sıkıntılarımız çıktı. Benim de hatalarım vardı, onun da vardı. Öyle yıllar sonra ve birbirimizi çok seviyorduk. Çok seviyorduk yani. Çok eğleniyorduk. Bu yolladığın WhatsApp'ta konuş. Ya Sertaç, sen niye böyle şeyler yolluyorsun ya?
Arkadaşlar WhatsApp'ta konuşarak platonik aşkını tavlayabilecek misin? En beceremediğim de şeylerdir.
Hey yo, naber ya?
Hey yo, ne haber ya? Uzun zamandır görüşmüyoruz.
Bir de
<laughs> Alıyorsun bak direkt bir
<laughs> Cringe'liğin zirvesi.
animatör girişi değil mi? Tam otellerdeki animatörler var ya.
Hey, hey yo.